Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı güzel bir model yapacağım. İpliklerim bunlar. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Yazmamın renginden iplikle alt kısmını yapmaya başlıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. İçine batarak başa dönüyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde dörtlü sinek kanadı yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum. Yanına iki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafanın içine batarak ortasından düğüm atıyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Yanına iki tane daha zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafanın içine batarak başa dönüyorum. Buranın içine de sinek kanadı yapacağım.
Tekrar aşağıdaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da iki tane zürafa yapıyorum. İçine batarak ortasından düğüm atıyorum. Buraya da yine küçük bir yaprak yapıyorum. Dipteki zürafanın içine batıyorum şimdi. Yanına 3 tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayarak diğer zürafanın içine batıyorum. Bu kadar ara bırakarak yanına 3 tane daha zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yaparak içine batıyorum. Ortasından düğüm atıyorum. Buraya da küçük bir yaprak yapıyorum. Yanına da sinek kanadı yapacağım. Buradaki gibi alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Alt kısmından bu kadar yaptım. Yeşil ipliğimle buradaki boşluğun içine batıyorum. İpimin yönünü bu tarafa doğru düğümledim. Yeşil ipliği altına alarak buraya küçük bir yaprak yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buraya beşli sinek kanadı yapacağım.
Son kez aşağıya yuvanın içine battım. Buraya iki tane uzun yaprak yapacağım. Yanına beşli sinek kanadından bir tane daha yapacağım. Bu kanadı da tamamladım. Şimdi ipliğimi burada kesiyorum. Diğer ipliğimi de kökünden kesiyorum. Bu şekilde yaprakları da tamamladım. Bunu buraya bırakıyorum. Ucunu kestiğim kulak çöpünü aldım.
İğnemi bu şekilde yanına bırakıyorum. İpimin ucunu uzun bırakarak elimi üzerine bastırıyorum. Bu şekilde etrafında 5 kez gezdiriyorum. 2 3 4 5. 5 kez doladım. Parmağımla burayı tutuyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Kulak çöpünden çıkarttım. Bu şekilde elimle tutuyorum. Ortasına batarak yaprak yapıyorum buraya, küçük yaprak. Tekrar içine batarak çevresi dolana kadar yapraklar yapmaya devam ediyorum. Bu ipliği de kesmedim. Altına alıyorum.
Buraya son kez bir yaprak daha yapıyorum. Bu şekilde çiçek oldu. Buradaki fazlalık ipliği şimdi kesiyorum. Şimdi buradaki birinci yaprağın içine bu şekilde ekleyeceğim. Bunun ortasından geçtim. Çiçeğin ortasından yaprağın da içinden geçerek buraya iki tane düğüm atıyorum. Düğümü iyice sıkılaştırarak ipimi kesiyorum. Şimdi yukarıya kaldırdım. Bu şekilde çiçeğimi ekledim. Buraya da farklı renkte bir tane daha yapacağım. Kulak çöpünü tekrar aldım. İğnemi yine yanına koyuyorum. İpliğimi bu şekilde elimle tutuyorum. Çevresinde 5 kez doluyorum. Buraya düğüm atıyorum.
Çıkartarak ipliğin yönü bu tarafa gelecek şekilde içine batıyorum. İpimi bu şekilde küçük bırakıyorum burada. Böyle yaparak dolana kadar devam ediyorum. Buraya da son kez batıyorum. Boşta kalan ipliği kesiyorum. Burada ortada bıraktığım küçük yaprağın içine ekleyeceğim bunu da. Yine çiçeğin ortasından ve yaprağın içinden geçiriyorum. İki kez düğüm atıyorum. Sık olması için.
Burada da ipliğimi kesiyorum. Elimle yukarıya kaldırdım. Buraya da küçük yapraklı çiçek yaptım. Bu yaprakların üzerine bu şekilde çiçekler yapıyorum. Bunun yanına da uzun yapraklı çiçek yapacağım. Buraların üzerini de doldurarak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel bir model oldu. Orta kısmında çok yakıştı bu modele. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.